Evet arkadaşlar. Aracımız 2010 model i30 Station Wagon bir araç. Buna bir adet Clarion marka GL300, Clarion GL300 multimedya aldım. İşte geri görüş kamerası var. İçerisinde GPS'i var. Bir de hoparlörü var. Şöyle soketi var. Eksik olarak bu anten adaptasyon kablosu yok. Bunu alacağım. Çünkü multimedyanın arkası normal anten fiş yeri, eski tip radyolarda olduğu gibi. Benim anlatmak istediğim kısaca bu K1 uçlarının bağlandığı yer. Videolarda bunu bulmak çok zor. Yani emin olamıyorsunuz. Sadece bir abimizden gördüm işte bu iki adet, onda iki adet, bende daha fazla olan şu kablolardan. Buradan gelen iki adet kabloyu tespit ettim. Birisi şase, alttan kendisi besleniyor. Diğeri siyah olan da K uçlarının bağlandığı uçlar. K uçlarının ikisini birbirine bağlıyorsunuz. Buraya bağlıyorsunuz. Ben daha sonra bunları lehimleyeceğim. Makaronlayacağım, makaronlayabilirsem ya da bantlayacağım güzelce. Bunları yapmazsanız bu tuşları aktif edemiyorsunuz. Videolarda da bu sır gibi anlatılmıyor. Ben aldığım yeri aradım. Orası zaten ünlü bir firma. İsmi EMR Garaj. Sorduğumda işte beni hemen bir yere yönlendirdi. Diyelim ben dedim yani sadece K1, K uçları, K2 uçları nereye bağlayacağım onu söyleyin. Söylemediler. Ya bu işte bir bazı şeyler sır gibi saklanıyor. Videolarda da bunu bulmakta zorlanıyorsunuz. O yüzden kısaca sadece şu ikisini zaten bağladınız mı geri kısmını yaparsınız. Parçaları söküyorsunuz, takıyorsunuz. Arkada göstereyim.
Şu şekilde. Bu işlem basit işlem. Bunları el becerisi olanlar uydurabilir. Şu oturmuyordu. Şunun altındaki plastiği kestim. Yani bu rahat çalışmıyordu. Bunun da altındaki plastiklerle uğraştım. Bu zaten hiç denk gelmedi şeyleri. Ama önemli olan kısım dediğim gibi K1 uçları. Bunları bu airbag'i mecbur söktüm bulabilmek için. Şurada gördüğünüz gibi tuş takımından 4 tane kablo çıkıyor. Bu sarı yeşil olan buraya gitmiyor. Aşağıdaki kırmızı kahverengi benzeri bir renk var. O ikisini multimetre yardımıyla <coughs> buldum. Şuraya geliyor. Birisi siyah kablo, birisi yeşil kablo. Bu ikisini sadece siyaha K uçlarını bağladım. Bunu da açtım. Tabi deneme yanılma yoluyla yapıyordum. Önce buna bağladım, çalışmadı. Daha sonra buna bağlayınca normal işte bu tanıtma videoları var. İşte atama videoları. Atama için bunu bağlamazsanız bu tuşları tanımıyor. Atama ile ilgili videolar var, onu bulursunuz. Sadece ben bu K uçlarını gösteriyorum. Kolay gelsin, iyi günler arkadaşlar. Ben eğer bu videoyu paylaşırsam ihtiyacı olan kişiler soru sormak isterse başka noktada yardımcı olurum.